Arkadaşlar bu koca taş yüz gram yüz elli gram var yok. Yani şöyle yapayım ki fark edebilirsiniz. Çok hafif. Bunun amber olma şeyi yüksek. Çok çok hafif. Yani şu taş, bak bu çok ağır. Şu taş bundan çok çok ağır. Bu da ağır. Heh, bakın arkadaşlar. Gördüğünüz şu taşla şunun ağırlığı aynı. Yani tutuşumdan da belli. Çok hafif. Çok güzel bir taş. Evet arkadaşlar. Onu alıyoruz. Burada çok güzel e, malzemeler buldum. Bu çok ağır. Bu malzeme çok ağır. Ama o amber olabilir. Evet. Aynı malzeme yine. Sanki iki gram gibi. Hiç çok hafif. Çok hafif bir malzeme. Bunu da alıyoruz. O zaman burada kehribar e, bulabiliriz herhalde.